Narin, büyükbabasından kalan antika bir müzik kutusuna sahipti. Bu kutu her açıldığında farklı bir melodi çalar ve Narin'i çok mutlu ederdi. Ancak bir gün müzik kutusu kayboldu. Narin onu bulmak için evdeki tüm köşeleri aradı ama nafile. En sonunda evdeki küçük cinlerden yardım istedi. Cinler müzik kutusunu bir köşeye sıkışmış halde buldular ve Narin'e geri verdiler. Narin müzik kutusunu bulduğu için çok sevindi ve cinlere teşekkür etti. O günden sonra Narin ve cinler iyi arkadaş oldular ve her zaman birbirlerine yardım etmeye devam ettiler. Müzik kutusunu geri aldıktan sonra Narin kutunun sadece müzik çalmadığını, aynı zamanda geçmiş anıları da sakladığını keşfetti. Kutuyu her açtığında farklı bir anı canlanıyordu. Büyük babasının gençlik günlerinden sahneler, eski bayram kutlamaları ve ailesinin tarihine dair unutulmuş anlar. Narin bu keşfiyle köyün yaşlılarına da geçmişlerini hatırlatmaya başladı ve kutu, köydeki herkes için değerli bir hazineye dönüştü. Narin ve cinler köyün tarihini korumak için birlikte çalışmaya devam ettiler.